Kendisine miras ile ilgili sorulan bir soruya hocanın biri gazetede kadına bir erkeğe iki hissenin bir tavsiye olduğunu, isteyenin medeni kanuna göre taksim yapabileceğini belirtti. Doğrusu nedir diye sorulmuş.
O Nisa suresinin on bir on ikinci ayetlerinden sonra bugün okuduğumuz ayetler var değil mi? on üçüncü ayette diyor ki bu Allah'ın koyduğu sınırlardır. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu içinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Bu, bu, bu Allah'ın dediklerini yapan kişilerin ücreti ne kadar güzeldir. Ama kim Allah'a ve Resulüne isyan eder, Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa onu da sürekli ateşin içine atar diyor. Ona da alçaltıcı bir azap vardır. Demek ki o on bir ve on ikinci ayetteki anlatılanlara uyanlarla uymayanların sonucu burada. Bu bir tavsiye mi? Ama tabii herkesin sapma ve sapıtma hürriyeti var. Saptırabilir, ne yapalım? Biz gayret edip kendimizi kurtaralım.